Tersine göç sadece sahil kasabasına mı olur?
Aslında orada şunu bir ayırmamız lazım. Şehirden köye göç mü yoksa şehirden daha huzurlu bir sahil kasabasına bir kaçış mı? Bunu ayırmamız lazım. Fakat tabii ki Muğla'nın bölgeleri çok güzel. Sahil kasabaları çok güzel. Özellikle pandemiden sonra uzaktan çalışan insanlar bu bölgelere çok rağbet göstermeye başladı. Nasıl olsa uzaktan çalışıyoruz dedi. E şimdi bu insanın Konya'ya ya da Karadeniz bölgesine ya da Doğu Anadolu bölgesine gitmesini beklemiyoruz. Çünkü bu insanlar zaten köye göç edip bir üretim yapma peşinde olan insanlar değil. Onlar huzurlu, rahat, sıcak bir iklimde uzun bir tatil yapma gibi aslında onların planları. Burada bunu ayırt etmemiz gerekiyor. Tersine göç aslında en doğru olanı, eğer varsa atalarından, dedelerinden kalan topraklara bu insanların gitmesi, şehir ortamındaki o sanayileşme ve kırsaldaki tarımsal ve hayvansal üretimin aslında bir denge içinde olması gerekiyor ya. Bu kişilerin bu dengeyi sağlaması gerekiyor. Çünkü bazı farklı sebeplerden ötürü de köydeki gençlik şehire kaçma merakında. Topraklarımız boş kalıyor, tarım arazilerimiz boş kalıyor ve ülkede tarımsal üretim her geçen gün azalıyor. Tersine göç konusunda eğer varsa kişilerin kendi topraklarına gidip veya bahçeleri vardır, zeytinlikleri vardır, dedelerinden kalan tarlaları vardır. Kendi bilgi birikimleriyle buraya gelirler, atalık tohumlarımızı canlandırırlar, tarımsal üretimi canlandırırlar. Bölgede hem kendi bilgileriyle bir değer katarlar ve bölgeye istihdam da katılabilir, projeler üretilebilir, tarım ve hayvancılık yapılabilir. Tabii ki sorumluluklarımız var. Gittiğimiz yerin düzenini bozmadan oraya bilgilerimizle değerler katarak.
E, hayatı boyunca şehirde yaşamış bir insan romantik bir fikre kapılıp hadi ben bir köye gideyim dediğinde nasıl bunu planlayabilir? Yani oradaki e, geçim kaynağını, hayvancılık mı yapacak, tarım mı yapacak? Bunu nasıl planlayabilir?
Şöyle, öncelikle bir insan niçin göç etmek istediğini kendi içinde çok iyi bu sorunun cevabını vermesi gerekiyor. Çok fazla değişken var. Şimdi bu soruyu kim soruyor? Bekar bir insan mı soruyor? Evli bir insan mı soruyor? Evli ve çocukları olan bir insan mı soruyor? Bir kere önce bunu bir değerlendirmemiz lazım. Ama genel olarak konuşursak şunu söyleyebilirim. Bizim insanların önce barınması lazım. Sonra geçinmesi lazım. Sabit bir gelirinin olması lazım. Diyelim ki bir senaryo yapalım. Eğer İstanbul'da bir evi var ve kiraya verecek ve gidecek, ya parası var bir yer alacak ya da bir yer kiralayacak. Burada sorun yok. Zaten sabit bir akarı olacak. Ayakta durabilecek ve hayatını idame ettirebilecek. Orada ayakta durabilir. Eğer yoksa sıfırdan geliyorsa önce oraya gittiği zaman ne iş yapacağına karar vermesi lazım. Bunun için de kendi becerilerini, kendi mesleğini gittiği yerde yapabilir mi yapamaz mıyı göç etmeden önce, gemileri yakmadan önce bir gelip deneyimlemesi lazım.
Bölgeyi analiz etmesi lazım. O bölgenin kendi mesleğine ihtiyacı var mı, yok mu? Eğer bunu yaparsa burada para kazanabilir mi? Sürdürülebilir olabilir mi? Düşünmesi lazım. Tarım ve hayvancılık konusu çok derin. Romantik bir şekilde kendi bahçesinde, bostanında ekeceğim, dikeceğim, kendim işte oynayacağım diyorsa yapabilir. Ama iş, ben oraya göç edeceğim, küçükbaş hayvancılık yapacağım, büyükbaş hayvancılık yapacağım, süt işine gireceğim, peynir yetiştireceğim veya bir tarla kiralayacağım, tarım yapacağım ve bu, bu şekilde geçineceğim diyorsa çok iyi düşünmesi lazım. Yapması çok zor. Çünkü şu anda ülkede tarım ve hayvancılık konusunda işler çok zor durumda.
Bir gıda krizi var mı?
Yani sizce yok mu? Kasaba gittiğiniz zaman eti ne kadar alıyorsunuz? Peyniri ne kadar alıyorsunuz? Meyve sebze pazarda ne kadar? Bunun sebebi ne? Bunları araştırdığınız zaman derinlemesine şu anda etin böyle olmasının sebebi aslında hepsi birbirine bağlı. Et ve süt fiyatlarının artmasının sebebi hayvancının yüksek girdileri karşılayamadığı için, zarar ettiği için, altından kalkamadığı için bu hayvanlarını kesmesinden ileri geldi. Bir ara et fiyatları düştü. Neden? Çünkü çok fazla sayıda kesimi yapıldı. Arz arttığı için fiyatlar düştü. Ama şimdi süt fiyatları çok arttığı için peynir fiyatları ateş pahası. Eskiden şöyle bir laf vardı. Ya ne olacak? Bir peynir ekmek yeriz geçiniriz. Peynir simit yeriz geçiniriz. Şu anda bir simit en uygun yerde beş lira, bazı yerlerde yedi buçuk lira. Peynir kilosu aldı gitti. Yani peynir ekmek yemek bile şu anda artık bir lükse girdi. Yani böyle bir ortamda gıda krizi var mı demek, evet, gıda krizi var. Gıda krizi kapıda diyorduk eskiden ama şu anda var. O yüzden insanlar hep soruyor, işte yatırım tavsiyesi değildir. Evet, yatırım tavsiyesi. Ben herkese söylüyorum ki tohum biriktirmemiz lazım. Ve ben biriktiriyorum. Atalık tohum biriktiriyorum ve bunları yaşatıyorum. Çünkü onların belli bir sürede iyi korunması lazım ve belli sürede toprakla buluşup tekrardan tazelenmesi lazım. Ve ilerleyen aşamalarda muhakkak yapmayı bir vatan borcu olarak görüyorum bunu. Milli bir mesele olarak görüyorum. Atalık tohumlarımız bizim için çok önemli. Geleceğimiz, evlatlarımıza bırakabileceğimiz en büyük miras. Düşünsenize, bir kriz çıktı, kapılarımızı kapattık. Evinizde bir küp altın var ve bir de fasulye tohumları var. Sizce hangisi daha kıymetli? O altını yiyebilecek miyiz? Veya yatırım, bitcoin yiyebilecek miyiz? Para, pul, dolar, bunların hepsi illüzyon. En önemli şey bizim için şu anda su ve gıda. Gıda krizi çok ciddi bir problem.
Köydeki ilk gecende ve ilk sabahında ne hissettin?
Şimdi şöyle, ben ilk göç ettiğimde direkt köye göç edemedim. Çünkü ev bulamadık ve İstanbul'dan gel git yaparak bulamayacağımızı düşündüğümüz için önce kendimi bir eve attım. Dalaman'da bir siteye attık. Dedik ki burada olursak fırsatları daha iyi yakalayabiliriz. Daha rahat bir ev arama ortamı oluşturabiliriz kendimize dedik. Geldiğimde şöyle bir duygu vardır, bilir misiniz? Hani Bir arkadaşınızla kaldığınızda ya da bir tatile gittiğinizde, uyandığınızda ilk birkaç saniye ben neredeyim? Beyin onu algılayamaz. İlk dönemde bu şekilde oluyor. Bir sürede kendinizi tatilde gibi düşünüyorsunuz. Çünkü hayat çok yavaş. Bir takım böyle unuttuğunuz değerleri yaşamaya başlıyorsunuz. Mesela benim ilk ilgimi çeken şu olmuştu. E şimdi kahvaltı ediyoruz. Güzel, birinci gün güzel. Zaten haftada bir gün kahvaltı ediyoruz. İkinci, üçüncü, dördüncü gün geçtikten sonra dedim ki Gamze biz seninle ne kadar güzelmiş ya kahvaltı etmek. Biz birbirimizle sohbet etmeyi, yüzümüze bakmayı unutmuşuz. Çünkü bir koşuşturmaca vardı. Evden çıkman lazım, bir yere yetişmen lazım. Sabah kalkıyorsun, hızlı bir kahvaltı. Tamam canım ben doydum, hadi görüşürüz, çıkmam lazım. Çıktın. Ne yediğinden bir şey anladın, ne sosyal bir keyif aldın. Ama şimdi burada acelen yok. Her şey yavaş. Ben çok aceleci, çok sabırsız bir insandım. Ama toprakla uğraşmak, top ve bahçecilikle uğraşmak seni eğitiyor. Neden? Çünkü o toprağa, o tohumu atıyorsun ve suluyorsun ve bekliyorsun. İlk sabahımda bunu hissettim. İlk akşamımda da şunu hissettim. Gökyüzündeki yıldızları görebildiğimi fark ettim. Çünkü şehirde çok fazla uyarıcı var, çok fazla bina var ve gökyüzünü göremiyorsun. Zaten bakacak fırsat da kalmıyor. Kim gökyüzüne bakıyor ki? Şehirde yaşayan bir insan. Zaten yorgun argın eve gelmiş. Anca televizyonda birkaç dizi bakacak. Gücü varsa onda da zaten tele- dizinin karşısında uyuyacak. Ertesi sabah aynı döngü yeniden başlayacak. Benim ilk sabahım ve ilk günlerim bu farkındalıklarla geçmişti. Ve bu farkındalıkları kendime sürekli hatırlatıyorum. Normalleşmemesini istiyorum. Çok özel, çok güzel duygular çünkü.
Pişman olup dönmeyi düşündün mü?
Çok zorluklar yaşadım. Ama ben hiçbir zaman yapmış olduğum bir şeyden pişman olup ya ben bunu niye yaptım Allah kahretsin demem. Eğer bir problem varsa onu düzeltmeye çalışırım. Düzeltemezsem başka bir çözüm bulurum. Mekan değiştiririm. Zaten ben herkese şunu tavsiye ediyorum. Şehirden kaçış kelimesi bana çok doğru gelmiyor. Kaçmak, bir şeyleri değiştirmeden bir yere gitmek, eğer sen kendi içindeki psikolojik yapını, mental yapını düzeltmediysen, problemin kaynağına inip onu çözmediysen, gittiğin yerde de zaten o problemleri yanında taşımış oluyorsun. Pişman olmadım. Zorluklar yaşadım ve durup ben bu durumu nasıl aşacağım diye çok düşündüm ve gerekeni yaptım. Çalıştım, çabaladım, emek verdim ve inat ettim. Yani dedim ki ben bunu yapacağım. Ben bunu yapabilirim. Kendime olan güvenimi boşa çıkartmak istemedim. Ve tabii ki burada eşimin de çok büyük desteği var. İnsan bu tarz bir yola çıktığı zaman eğer tek başına değilse yanında çok güçlü bir destekçisi olması gerekiyor. Ben o konuda çok şanslıyım. Biz birbirimize her zaman düştüğümüz zaman hadi dedik, elinden tutup yukarı çektik ve omuz omuza yolumuza devam ettik. Bu benim şansım. Umuyorum ki bu yola çıkacak olan herkes benim şansıma kavuşabilir. Çünkü hep bir hanımı nasıl ikna ettin veya kocanı nasıl ikna ettin gibi sorular oluyor. İki tarafı istemiyorsa maalesef ileride çok büyük problemler olur. Yani iki tarafın da bunu çok istiyor ve hayal ediyor olması lazım. Ben pişman olmadım. Pişman olsaydım da geri dönerdim. Derdim ki biz denedik. Köy hayatı bana göre değilmiş. Ben aradığımı bulamadım. Ben geri dönüyorum. Ben mutlu olmadım. Geri dönüyorum. Hiçbir zaman el ne der? Aa gitti yapamadı. Ben el için yaşamıyorum ki.
Ben kendi hayatımı yaşıyorum. Benim bir hayatım var. Ben kırk yaşındayım.
Ailen İstanbul'da mı yaşıyor?
Evet.
Peki sen köye göç etme kararı aldığın zaman ailen ne tepki verdi?
Saygı gösterdiler, konuştuk. Dedik biz böyle böyle bir karar aldık dedik. Sadece ben kendi ailem değil, eşimin ailesinin de tabii ki onayları gerekiyordu. Onlar karşı çıkmadılar, siz bilirsiniz dediler. Nerede mutluysanız, nerede hayat kurmak istiyorsanız tabii ki biz de sizin arkanızdayız dediler. Biz bir problem yaşamadık. Zaten böyle de olması gerekiyor. Geçen gün bir videomda bir arkadaşım bana şöyle bir cümle kurdu. Dedi ki biz dedi ailelerimizden dedi rıza aldık dedi. Düşünsenize dedi istemediklerini ve size küstüklerini ve bu konuyla alakalı bir tatsızlık yaşadığınızı düşünsenize. Buraya geldiğiniz sürekli içiniz içinizi kemirecek. Siz bir şeyler yapmak istiyorsunuz, bir güzellikler yapıyorsunuz ama aileniz size sırt çevirmiş, küsmüş. O yüzden bu da çok önemli bir konu aslında. Herkesin ikna olması lazım. Herkesi güzel bir şekilde tatlı dille ikna etmeniz lazım. Siz mutlu olacaksınız. Mutlu olduğunuz için onlar da mutlu olacak ve sık sık sizi ziyaret edeceğiz. Siz de bizi sık sık ziyaret edebilirsiniz. Ki şehir hayatında insanlar baktığınız zaman zaten çok sık görüşemiyorlar. Herkes hayat gailesi içinde, bir koşturmaca içinde. Tabii ki farklı örnekler var. İç içe yaşayan insanlar var. Altlı üstlü aynı binalarda yakın yaşayan insanlar var. Örnekleri çoğaltmak mümkün. Ama genele baktığınız zaman insanlar aileleriyle ve arkadaşlarıyla çok fazla görüşemiyorlar. Bütün hafta çalışıyorsun. Bir cumartesi pazarın var. Bazısının cumartesisi de yok. Bir günü var ve o güne neyi sığdıracaksın?
Sen nasıl geçiniyorsun?
YouTube benim ana işim. Ben YouTube'u artık böyle bir belgeselci edasıyla yapıyorum. İki tane kanalım var. Bir tanesi Tolga Yalçın adı altında. Bir tanesi de Yalçın Ailesi adı altında. Yalçın Ailesi biraz daha böyle bizim kendi özel hikayemiz. Çocuğumla geçirdiğim vakitler, bağ bahçe işlerimiz, kamplara gidersek onlar, ileride işte balık tutmayı düşünüyoruz vesaire. Böyle eğlenceli böyle vlog kanalı. Tolga Yalçın kanalı da onları o yüzden ayırdım zaten. Daha böyle yaşam hikayeleri, köye göç eden insanların hikayelerini çekmeye çalışıyorum. Zaten yola çıkış amacım da oydu. Az önce programın başlarında söyledim ya, ben köye göç edip YouTube açmadım. Ben YouTube kanalı açtığım için hayat beni köye göçe itti. Bir de tabii sadece YouTube değil, eşimle birlikte kurmuş olduğumuz bir markamız var. E-ticaret yapıyoruz. Gıda üzerine. Yola çıkış amacımız da ekolojik tarımla başladık. Hem kendi ürettiğimiz ürünler vardı, hem de bölgedeki yerel üreticiyi destekleyecek şekilde ekolojik ürettiğinden emin olduğumuz ve kendi denetlediğimiz ürünleri internet üzerinden sattığımız bir dijital ticaret platformumuz var. İkisiyle geçiniyoruz. Dediğim gibi minimalist bir hayatımız var. Beklentilerimizi düşürdük, alışveriş alışkanlıklarımızı değiştirdik ve yeteri kadar çalışıp yeteri kadar kazanıp mutlu bir hayat sürebiliyoruz bu şekilde.
Soramazsın'ın bu bölümünde konuğumuz Tolga Yalçın'dı. Yeni bölümlerimizden haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı, görmek istediğiniz farklı konuklar, sormak istediğiniz farklı sorular varsa yorumlara yazmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.